Şimdi dayı, Alanya'da size kim diyorlar?
Alanya'da
İsim olarak, soyadı olarak lakabıyla mı diyorlar, isim mi?
Usta'nın oğlu.
Ust Ustalı'nın?
Yeşil şey Bayırkoz
He. Ne iş yapıyorsunuz?
Çiftçilik yapıyorum.
Çiftçilik. Bu ağrıyı kaç yıldır çekiyorsun?
İki yıldır çekiyorum.
İki yıldır. Ne gibi zararı var? Ağrı ne şey?
Yani yürüyemiyorum şu sağ tarafım. Ee,
E, şu andaki terapiden sonra memnun muyuz, iyi miyiz, kötü müyüz? Neyse doğruyu söyle. Hiç şey de değil.
yok.
Açık açık hani video çekiyorum diye şey etme.
Biraz biraz iyiyim, rahatım yani.
Yani bir düz e, düz hareket yapalım. E, oteli bu tarafa bir yere hani çıkaralım. E, düz tuvalette oturup bir hareket yapalım. Bir hani dizlerini de, dizlerin baya kötü. Bana doğru dön. Bak yanlış oturuyor mesela. Şöyle değil. Ayağı şöyle düz oturacaksın. Hayır. Parmak üzerine değil. Düz oturacaksın. Heh. Asla.
Bu
Asla. İşte zorla endekini. Korkma.
şimdi bu
Sağ, sağ dizinde çok aşırı kireçleme var.
ha, evet işte.
Haberin olsun yani. Bu iki yıllık falan bir mezun değil.
Evet, he.
Şimdi kalkalım dayı.
He.
Kalkalım. Şimdi eski ağrınla yeni ağrısındaki belinde, kalçadaki fark ne?
Şu anda geçti yani.
Kaçta kaç diyoruz yani. Şimdi bunu izleyecek. Çok kişi izleyecek.
Yüzde yetmiş, yüzde elli.
Hani ilk terapidesin ha, dikkat et.
Evet.
Hap yok, iğne yok. Herhangi bir e, müdahalememiz cerrah değil. Yani şey, manuel terapiyle safi ağrının şu anda yüzde elli yüzde yetmiş iyi sonucundayız.
Evet. Evet.
Hastalarımıza ne diyorsun? Demiröz, Yeşilöz.
Allah şifalık versin.
Yani bel fıtığı, boyun fıtığı olanlara bizim bu tarafa gelsin mi, gelmesin mi tavsiye eder misin?
Gelsin, gelsin, başvursunlar ki e, sağlığına kavuşsun bir an için.
Evet. Şimdi parmak üzerinde yürütelim seni. Bir bu tarafa, bir öbür tarafa. Gel bu tarafa. Dik dur dayı. Dik dur. Yani sen şükret ki vücudun da zayıf. Dön tekrar. Gayet. Şimdi e, topuk üzerinde. Topuk üzerinde. Yürü dayı, korkma. Gayet güzel.
Evet.
Şimdi şu hareketlerini yap bakalım. Yavaş canım, yavaş, o kadar dışı da az beri gel. Betonu çarpıp da. Tamam.
Evet.
Şimdi iki hareketini. Yavaş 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 yavaş. Boynumuz yavaş. Bu tarafa. Bu tarafa. Çok geçmiş olsun.